Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Hunger Games videosu çekeceğim. Yanımda Yılmaz ve Yılmaz'ın arkadaşı Emre Can var.
Ben de giriş yapıyorum.
Hadi yapalım.
Girmedin mi daha? Hadi çok.
Merhaba arkadaşlar, ben Firevoltis. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Umut ve Emrecan var. Direkt ortaya dalalım beyler.
Aynen aynen hemen.
Abi bak, ben şu çubuğun oraya gidiyorum. Ya da item toplayıp orada da buluşalım. Ben kaplayayım.
Dalın abi, dalın dalın.
Abi hayır, hep beraber gelin, hep beraber gelin, hep beraber. Bak herkes beni takip etsin, herkes beni takip etsin.
Oğlum çubuğun
Ok.
Neredesin?
orada iki tane chest var lan. Sen ne diyorsun? Herkes beni takip etsin.
Tamam.
Hayır bekle, arkandayım. Tamam geldim, hadi devam devam bas.
Abi burada da bir tane daha chest yok muydu?
Basın abi dal.
A-
Vardı.
Hayır o, hayır o öbüründe işte başka bir şey.
Bu kim lan? Adam geliyor arkamızdan. Adam var oğlum.
İşte bizim o Ditmaçmen bizim adam. Ditmaçmen bizim adam.
Lan o benim lan benim lan. Vurmayın.
Beni takip edin hadi, beni takip edin.
Oğlum gel ya.
Tamam yürü çabuk.
Ya deathmatch gel.
Tamam şunu izle. Cooldown'u izle. Şurada.
Gelin şuradaki chestlere dalın ya, hadi hızlı.
Aynen abi bak.
Abi.
Ya da chestleri toplayalım uçalım ya.
Oğlum sizi epic chest'e götüreceğim. Gelin.
Burada epic chest mi var?
Bir dakika bekle. Oku da alayım da.
Tabii oğlum.
Neredeyiz hadi.
Beyler gelin item açacağım.
Hani nerede göster?
Beyler gelin item açacağım.
Neredesin?
O e, benim daha arkamdan gelin dediğiniz yer, yere gel.
Abi.
Kanka
Ha tamam, kıpırdama kıpırdama kıpırdama. Bekle, şurada altta chest var, onu alayım geleyim.
gel bak, bu birinizin, bu da birinizin, bu da birinizin.
Ya chest'i aldık ya.
Oha.
Bak kanka atla
Demir falan buldum.
Al çabuk gel hadi, attım.
yere itemlar. Al, al şunu Firevoltis.
Neredesin?
Bak köprünün üstünde bir tane ayak var.
Var ki bende.
Ya tamam o zaman alamayız.
Tamam aldım aldım.
Yerini item kapmışım yerini.
Hadi abi çabuk.
Oğlum gelin epic chest'e gidek lan. Şunu da al.
Şuraya dalalım.
Tamam oğlum geliyoruz.
Deathmatch gel bak şunu al.
Oğlum lag var ya. Biliyorum biliyorum.
Deathmatch.
Ditmaç. Ditmaç. Ge- kaçma lan.
Ha,
Gel sen şunu.
Gel takip et.
ne oldu hadi.
Oğlum gel item atacağım. Neyse bu.
At bakayım.
Oğlum gelin bir item atayım lan.
Abi geç ya.
Tamam aldım al.
Vakit geçirmeyin ya.
Ha tamam.
Vakit geçirmeyin ya. Hadi ya.
Durun lan, acıktım.
Allah hadi.
Hadi Epic Chest'e götür.
Aynen aynen hadi Epic'e götür çabuk. Şuradaki chestlere de dalıp gidelim abi. Bazen çubuk mobuk çıkıyor.
Şurada crafting var, crafting var abi. Çubuğunuz var mı? Çubuğu olan var mı?
Ya, yok yok.
Oğlum biz bu eli rahat alırız bence lan.
Bekle bekle, şuradaki chest'i alacağım.
Alın.
Oğlum zaten on iki kişi var hayatta.
Aha olta buldum. Tamam olta buldum.
Oo.
Bende de balta var.
on iki.
Snowball buldum. yirmi tane snowball.
O çok çıkıyor ya.
Beyaz maça kalırsak berabere bırakalım beyler.
Beyler snowball isteyen var mı?
Yo bende var.
İstemiyorum.
Abi çok laglı.
Senin arkadaşın nereye gidiyor lan?
Vallahi çok.
Ben de işler girmiyor oğlum.
Abi.
Abi hadi Epic Chest'e götüreceğim mi bugün?
Allah hadi abi herkes aldı zaten. Ya da dağılalım alalım ha, şurada chest var.
Gelin beyler.
Abi herkes aldı bile Epic Chest, Epic Chest kalmadı.
Tam on iki okum var benim.
Aa sen mi aldın okları?
Evet. Ben full ok topluyorum. Deat maça kalırsak şey e, full okla.
Abi çok lag var bu serverda oynanmaz ya. Ben size server I P'si vereyim.
Aynen ya. Yok abi ama server olarak iyi ya. Güzel yapmış adam. Yani.
Abi bekleyin, yemek yiyorum bak.
Aa işte şuraya dedin.
Tamam tamam.
Kanka Epic
Önden önden gitmeyin.
Şurada double chest var.
Epic Chest şurası bak.
Şu evin içi değil mi?
Tamam hadi.
Biliyorum.
Hadi çabuk gidelim de.
Binanın içi.
Oğlum bende yemek falan kalmadı hep.
Abi siz önden, çok önden gittiniz.
Şey.
Ben arkada kaldım yemek yiyeceğim diye.
Aa adam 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 adam.
Dal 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 dal.
Oha.
Abi bekleyin.
Lag var işte.
Senin içinedir, senin içinedir.
Lag var lag.
Adam bana fena
Lag var oğlum, adam her şey parlamış.
Beyler dalmayın hayvan gibi adamlar. Biraz item toplayalım öyle dalın.
Neredeyim?
Aa bura değilmiş orada.
Oğlum iyi lan bari başka çok girmiyor.
Bey
Lan.
Beyler. Beyler. Şşt.
Beyler gelin kafalık falan atıyorum hepinize.
Oğlum var bizde onlar ya.
Ya kafalık herkes de var şu an.
Ne bileyim işte öylesine attım yer kap.
Var var.
Aa beyler şuna baksanıza.
O fırlatıcı var beyler.
Beyler gelin dışarıya çıkak şu evin üstündeki chest'i alalım.
Hadi hadi.
Çat çat çat.
Abi benim yemeğim kalmadı, öleceğim şimdi ya. Anasını satayım, hiç şansıma gelmedi hiç ya.
Abi televizyon sesini kıs.
Kim ben?
Yok lan abime dedim.
Ben de televizyon.
Beyler Epic Chest'e başka bir Epic Chest'e götüreceğim şimdi sizi gelin. Bak şu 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 binanın
Ne çıktı? Ne çıktı lan şey?
Oğlum. Abi lag var, çok pis bug var.
Aa tahta kılıç buldum.
Bende de var.
Bir bende yok abi.
Tamam hadi.
Her şeyi buluyorsunuz.
Sana da oğlum ne bak Allah Allah.
Umut beş dakika olmuş kanki, bak video yetişmeyecek bak söyleyeyim.
Aynen bak. En fazla on dakika mı çekiliyordu?
Evet.
Ben bandikamı satın alacağım. Abi bir dakika durun lan. Ben yürüyemiyorum.
Heh. Abi bir şey diyeceğim. Videoyu kısaltın. Ondan sonra adam madam bulduk mu başlatırsınız tekrar.
Anne ben videoyu biraz durduracağım.
Durdur azıcık.
Evet arkadaşlar tekrardan görüşeceğiz sizlerle.
Tamam ben de durduruyorum. Hangi tuştan durduruluyor lan?
Şey kaydet tuşunun yanında şöyle durdur işareti var.
Hayır hayır onunla değil. Neyi ayarladıysan onunla.
Hayır ben ondan durdurdum.
Ha, ama adam belki başka.
Beyler durun bende lag var. Ha tamam.
Abi yemeğim yok. İki buçuk kalbim var, yardım edin.
Oo beyler ben arkadan... Beyler şu mağaranın içinde Epic Chest var.
Yemek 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 bak yemek olmazsa öleceğim. İki buçuk kalbim var.
Beyler Epic Chest'e gelin beyler. Epic Chest, Epic Chest.
Şurada chest.
Altın elma bul da bari.
Abi yemek ver, yemek yemek.
Oğlum tamam da gelin buraya, bir chest var burada.
Bul bekle azıcık bak aşağıda adam olursa kapışırsınız bekle.
Abi siz neredesiniz ya?
Oğlum mağaraya gel.
Mağaraya indik, mağaraya gel.
Al ve benim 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 de üç barım var ama dur lan bir de şuradaki chest'e bakalım.
Tamam.
Vallahi bir yemek yok serverda, yemek yok.
Şöyle şöyle.
Abi, abi, abi demir şey yapsak da hemen şuradaki elmasları alsak ya.
Abi hızlı koşamıyorum ya. Abi kazınmıyor ki.
Harbi mi lan?
Serious Craft'ta yok.
Evet.
Ya kazılıyor diye biliyorum.
Sen e, kitli I P'lere git artık. Şurada
Abi bakın önden hızlıca gitmeyin. Bak koşamıyorum, yemeğim yok. Yavaş yavaş gidin.
Ama abi evlere dalıyoruz.
al sana yemek atayım gel.
Bir sakin ol hacı.
Gel Freboltiz. Yılmaz sana yemek atayım gel.
Korkma lan korkma.
Yılmaz yemek atayım lan gel. Abi Yılmaz gel diyorum sana.
Neredesin?
Kanka al.
Önündeyim sağ ol.
Oha dur lan, chest'teki yemekleri almamış.
At.
Al.
Tamam aldım aldım.
Beyler gelin şu helikoptere dalalım aşağı, çok iyi sarkıntı, sarkıntı yapmış.
Abi bekleyin, yemek yiyeceğim.
on altı tane yayım var, ay okum var beyler.
Aa beyler burada kuzu kafası diyecekmişim adam.
Ben şeye gidiyorum. Beyler ben helikoptere gidiyorum, kusura bakmayın.
Evin için evin içindeki chest'i almışsınız.
Abi herkes kendi kafasına göre giderse olmaz ya.
Tamam oğlum.
Abi şu helikopterdeki chest'i hemen alalım, saçma.
Freboltiz bir tane yemek ver lan.
Umut.
Aa,
Bitti ki.
Hayvan ne ara bitiriyor ya.
oğlum, oğlum bu biraz zor lan.
Sen videoyu durdurdun mu? Umut videoyu durdurdun mu?
Hayır. Dur lan. Bakayım şuradan nereden böyle.
Eyvah, buradan çıkış şeyi yok ya.
Oğlum bir dakika ben bakıyorum.